Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün atölyemizde ele alacağımız konu şu alet olacak arkadaşlar. Bunu A101'den satın aldım. Neden satın aldım? Bazen her yere kablo uzanmıyor. Uzanmadığı için böyle araç içi dönüştürücüler lazım oluyor. Bana da sıkça lazım oluyor. Bu sebeple böyle bir parça aldım. 12 volt normal akünün gücünü 220 volta çeviriyor arkadaşlar. Parçanın özelliği bu. Ama limit 300 watt. 300 watt'a kadar kullanabiliyorsunuz. 300 watt ve üstündeki durumlarda kullanamıyorsunuz. İşe yaramıyor. Denememenizi de tavsiye ederim. Aletin yanabileceğini söyleyebilirim. O yüzden bu watt olayı oldukça önemli. Piranha marka olduğu için çok mükemmel bir şey beklememenizi tavsiye ederim. Şimdi sizin yanınızda açacağım. Açtıktan sonra 220 volt ile çalışan bir tane normal ampul, iki tane de led ampul ama 220 volt ile çalışan. Bunları çalıştırmayı deneyeceğim üçlü priz takarak. Bakalım ne kadar işe yarayacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi aletin sistemi şu, içinden çıkan parçalar bu. İsterseniz böyle çakmakla takarak kullanabileceğiniz bir aparat var içinde. İsterseniz de şu şekil benim gibi mesela aküden kullanıyorsanız, gördüğünüz gibi ben aküden kullanacağım. Aküden kullanıyorsanız eğer şu tarz maşalarla var. İçinde bir de kullanma kılavuzu var ama Piranha'nın kullanma kılavuzları o kadar vasat oluyor ki yani kullanma kılavuzuna bakmak insan içinden gelmiyor diyebilirim. Şimdi içinden çıkan parçalar bu. Yedek sigortası, iki tane yedek sigorta koymuşlar. Kullanım kılavuzu, bir çakmaklık girişi, bir de normal maşalı giriş ve aparat. Şimdi şöyle kutuyu kenara kaldıralım. Şunu da belirtmek isterim. Hani böyle açık mı geliyor diye soranlar oluyor bazen. Şöyle balonlu bir poşetin içine sarılıydı bu aparat ben açtığımda. Birkaç zaman oldu alalı, o yüzden hani denemek için ilk gün takmıştım. Taktığım gibi de duruyor zaten şeyler. Şimdi nasıl takılacağını sizlere de göstereceğim. Ben çakmaklıktan kullanmayacağım için bu aparatla bir işim yok. Şimdi gelelim. Aparatın kullanımı basit. Hemen göstereyim size. Şu kırmızı olan yere şu halkalı kısmı geçiriyoruz. Bakın bu halkalı bir şekilde buraya takılı. Burada vida var. Buraya geçiriyoruz. Bunu sıkıyoruz. Aynı siyah olan kabloya da aynı şekilde bu vidaya bu halkalı kısmı geçiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Sıktığınız zaman aletimiz aküye takıp kullanıma hazır duruma geliyor. Bakın burada dikkat etmeniz gereken yer kırmızı olan artı, üstünde de yazıyor zaten, siyah olan eksi. Kırmızı olanı artıya, siyah olanı eksiye takıyoruz. Ama şeyde Nasıl diyeyim size, çakmaklıkta tabii böyle artı eksi olayı yok. Direkt şeye taktığınızda, çakmaklığa taktığınızda çalışıyor alet. Ama eğer ki benim gibi aküden kullanacaksanız artı eksi önemli. Şöyle oradaki tutturulmuş maşalara bunu da tutturuyorum. Tutturduğumuzda çalıştırmak için bakın ön kısmında bir şey var. Düğme var. Düğmeye bastığımızda bu yeşil ışığın yanması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki yeşil ışık yanmıyor da kırmızı yanıyorsa buna sebep olabilecek etkenler kullanım kılavuzunda yazıyor. Ben inceledim. Hani çok da vasat dediğim duruma da hani o kadar da vasat değil. Hani bazı arızalara neyin sebebiyet verebileceği orada yazıyor. Oradaki prosedüre göre kontrol edip yapmanız gereken kontrolleri sağlayabilirsiniz. Şimdi üçlü prizimizi bağlayalım ve lambalarımızı kontrol etmeye başlayalım. Evet, sizi bekletmemek adına ben üçlü prizi bağladım. Bakın üçlü prizi şu şekilde şu kısma kablosunu takıyorsunuz. Şimdi 3 tane ledle göstereceğimi söyledim size. LED'in birisi maalesef patlak çıktı. Yani arızalı çıktı. O yüzden 2 tane LED'e döndük. Bunları bakın şurada bir tane lambamız var. Bu lambanın değerleri burada yazıyor. Bakın 60 watt. Yani 300 wattın altında 60 watt ampul. Bir de LED ampul. LED ampullerinki zaten değerleri düşük oluyor. Bakalım bu ikisini taktığımızda 220 volt şekilde çalıştıracak mı? Deneyelim. Evet. Bakın bu 220 volt enerjiyle çalışan LED ve bu da bildiğiniz ampul. Bu da 60 watt enerjiyle çalışıyor. İkisi de çok normal bir şekilde çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu LED'in neden çalışmadığını ben de anlayamadım ama çalışmadı. Tekrardan bir deneyelim istiyorum. Bakalım çalışacak mı? Yok. Herhangi bir değişiklik yok. LED'imiz çalışmıyor. Sanırım LED'i bozulmuş ya da bir kopma yaşamış. Neyse, ikisiyle de ya sonuç itibariyle anlayacağınız bu parça çalışıyor. Kullanmanız gereken değer 300 watt. Herhangi bir şey takacağınızda watt değerine bakmanız gerekmekte. 300 wattı aşmaması gerekiyor. Onun dışında mesela ben sıcak hava tabancasıyla deneme yapacaktım size. Onun 2000 watt olduğu sonradan aklıma geldi. Bunun 300, ben bu 3000 diye aklımda kalmış aslında. 300 wattmış. O yüzden değer düşükmüş. Sıcak hava tabancasını deneyemedim. Onun dışında böyle gördüğünüz gibi ampul yakmakta 300 watt'a kadar kullanılabilen şey. Mesela bir televizyon falan çalıştırabiliyor. Televizyonun watt değeri düşük. Elektronik şeylerin çoğunu çalıştırabiliyor.
Parça çalışıyor. 2 yıl garantili. Ben aldım, kendi işlerimde kullanacağım. Atölyemde aydınlatma olarak kullanacağım. Devamlı buraya elektrik çekmem gerekiyor. Burası benim çalışma alanım. Buraya devamlı elektrik çekmem gerekiyor. Artık bunun sayesinde güçlü bir aydınlatmayla bu işlerimi daha rahat yapabileceğim. Parça bu. İçinden çıkanları söyledim. Hani tekrardan göstermemde fayda var mı bilmiyorum. Normal aracınızda kullanabileceğiniz çakmaklık girişi ve arkasındaki halkalı girişler. Onun dışında bir adet maşalı, yani iki adet maşayla kullanabileceğiniz şekilde aparat var. Ön tarafında bir çalışma düğmesi var. İçinde iki tane yedek sigortası var. Az önce söylediğim size yine aydınlatayım o konuda da size. Şöyle mesela ışık kırmızı yanarsa ne olur gibisinden ben az önce okumuştum. Bakın burada kısa kısa özetler geçmiş. Mesela dönüştürücü kapalı ve kırmızı gösterge ışığı yanmıyorsa nedendir? Akü zayıftır diyor. Akü kutup başları yanlış bağlanmış olabilir diyor. Onun dışında dönüştürücü kapalı ve kırmızı gösterge ışığı yanıyorsa bunlara nelerin sebebiyet olabileceği hepsi böyle burada sırayla yazılmış. Bunlardan eğer ki dediğim gibi bu yeşil ışık yanmaz da kırmızı yanar ya da hiç ışık yanmazsa, güç olmazsa nelerin sebebiyet verebileceği burada yazıyor. Oradan da onu inceleyebilirsiniz. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Neden çakmaklık girişiyle araçta kullanmadım da burada kullandım diye soranlar yine illaki olacaktır. Çünkü öyle garip sorularla karşılaşıyorum ki artık bunlar garip gelmiyor. Arkadaşlar çalıştığım yerde hem aracın yanında hem yağmur yağıyor hem çok rüzgar var. İçerisinde kapattım, çok sıkıntı oluyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Umarım faydası olur. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.